Şimdi Antakya'nın peynir helvasını yapıyoruz hep birlikte. Peynirimizi sündüreceğiz. Bu peynirin özelliği mayasında gizli. Köprü başına kadar süner. Şu anda süte bıraktı kendisini. Kendi sütü, özündeki sütü tekrar bıraktı. Mayasından ötürü. Şimdi bunu yavaş yavaş sündürmeye çalışacağız. Ne kadar sündüğünü hep beraber göreceğiz. Böyle. Evet. Hatta şuraya da çıkayım ben. Daha uzun bir kürek lazım bize. Bunu böyle sündüre sündüre kestireceğiz. Ondan sonra ununu, evet, ununu, ununu ekleyeceğiz. Ve şekerini koyacağız. Unuyla peynirin suyunu, yani bıraktığı sütü alacağız. Küreğimiz kısa kaldı. Eğer biraz daha küreğimiz uzun olsaydı köprü başına kadar sünerdi bu. Antakya'da şehir merkezinde köprü başı var. Künefecilerin olduğu yerde. Bu da özü itibariyle künefelik ya da helvalık peynir olarak geçer. Evet. Şöyle sündürelim. Bu peyniri burada Rose Marine'den temin edebilirsiniz. Haftada bir kere geliyor. Çünkü çok dayanıklı bir peynir değil. İçerisinde hiç tuz ihtiva etmez. Yağ alınmamış bir sütten yapılır. Eğer yağı alınsa zaten sünmez. Bu şekilde sünme göstermez. Birazdan bunu ununu, şekerini vereceğiz. Birlikte helva yapacağız. Bizim oralarda güreş meydanlarında yapılır bu. Özellikle aba güreşinde. Aba güreşi yapıldığında meydana büyük kazanlar çıkar. Ve o kazanlarda, yani finallere çok yakınken bütün işte e, başaltı, başüstü en büyük pehlivanlar, şampiyonlar belirlenmeden önce helvaları yapılmaya başlar. Mutlaka davul zurna olur yanında. Böyle bir coşkuyu birlikte bir toy ve şölen yapma geleneğinin güzel bir örneğidir. İnsanları bir araya getiren ve coşkuyu arttıran bir tatlıdır. Künefeye benzemez. Künefe de yine kalabalıkla yenir. Ama helvanın hikayesi biraz farklı. Şimdi sevgili İbrahim kardeşim, bunun ununu verelim. Ununu alalım içeriden ve şekerini alalım. Onları verelim ve helvamızı yavaş yavaş yapalım.